Sevgili vatandaşlarım, iki bin on iki yılının bu son Ulusa Sesleniş programında ekranlar aracılığıyla sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Son derece önemli gelişmelere şahitlik ettiğimiz, birçok hedefimizi, birçok hayalimizi gerçekleştirdiğimiz iki bin on iki yılına veda ediyor, büyük umutlarla ve büyük heyecanlarla iki bin on üç yılına adım atmaya hazırlanıyoruz. Şükürler olsun ki hükümeti devraldığımız iki bin iki yılı sonundan itibaren her yılı bir önceki yıldan daha ileri bir seviyede tamamladık. Her yeni yıla daha büyük umutlarla, daha büyük hedeflerle başlangıç yaptık. iki bin on üç yılına da bu motivasyonla, bu heyecanla başlıyor. Milletimizin emanetine sahip çıkmanın, istikrar ve huzurumuzu güçlendirmenin, güven ve refahımızı artırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisimizdeki bütçe çalışmalarımızı tamamladık. Yeni bütçemiz müzakerelerin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Buradan bir kez daha iki bin on üç yılı bütçemizin ülkemize, milletimize, demokrasimize ve ekonomimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyor. Bütçenin hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle iki bin on üç yılının aziz milletimize, ülkemize, insanlığa huzur, barış, bereket ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, yılın bu son Ulusa Sesleniş programında sadece Aralık ayının değil, bütün bir yılın muhasebesini yapmak, bir yılda gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri çok kısa bir şekilde özet başlıklarla değerlendirmek istiyorum. Bakınız, iki bin iki yılından iki bin on iki yılının sonuna kadar geçen zamanda ülkemize, milletimize maddi ve manevi değeri çok yüksek olan on binlerce projeyi, tesisi, hizmeti kazandırdık. Demokratikleşme, insan hakları, adalet, hukuk devleti alanlarında Türkiye'ye adeta sınıf atlattık. Yıllardır, hatta asırlardır hayali kurulan birçok projeyi de gerçeğe dönüştürdük. Hizmete açtık. Ben iki bin on ikinin bir panoramasını göstermek üzere hangi ay, hangi büyük projeleri gerçekleştirdiğimizi, hangi büyük eserleri ülkemize kazandırdığımızı kısaca hatırlatmak istiyorum.
Ocak ayında İstanbul'da yüz elli yıllık rüyamız olan Marmaray'ın ilk kaynak törenini gerçekleştirdik. Şubat ayında milli eğitim sistemimizde bir dönüm noktası olan tüm dünyada örnek oluşturabilecek tarihi bir açılışı gerçekleştirdik. on yedi vilayetimizdeki elli iki okulumuzda birden fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi projesini, yani kısa adıyla Fatih projesini başlattık. Mart ayında eğitim, sosyal devlet, iş hayatı ve terörle mücadele gibi alanlarda çok önemli adımlar attık. Pek çok müjde açıkladık. Kamuoyunda dört artı dört artı dört olarak bilinen yasayla yirmi sekiz Şubat döneminden kalma vesayet sisteminin antidemokratik bir uygulamasına daha son verdik. Eğitimde özgürleşmenin önünü açtık. Ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasası ile intibak yasasını yine Mart ayında ülkemize, milletimize kazandırdık. Emekli vatandaşlarımızın çok uzun yıllardır dile getirdikleri intibak talebi bir Ocak iki bin on üçten itibaren artık gerçekleşiyor. Nisan ayında işsizlikle mücadelede önemli bir adım attık. iki bin sekiz yüz on yedi iş ve meslek danışmanının atamasını gerçekleştirdik. Ekonomimize can suyu verecek, sanayimizi canlandıracak yeni teşvik uygulama sistemimizi açıkladık. İl bazlı teşvik sistemine geçiş yaptık. Mayıs ayında Türkiye'miz için önemli bir temel atma törenini gerçekleştirdik. Bütün Karadeniz ile Kuzey Kafkasya'yı Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya, oradan Orta Asya ve İran'a bağlayacak önemli bir ulaşım güzergahının en kritik geçişinin on dört bin yedi yüz metrelik Ovit Tüneli'nin ilk adımını attık. Bağlantı yollarıyla birlikte on yedi kilometreyi geçen ve yaklaşık sekiz yüz milyon liraya mal olması beklenen Ovit Tüneli tamamlandığında Türkiye'nin en uzun, dünyanın ise üçüncü en uzun tüneli olacak. Haziran ayında Avrasya'nın tamamını yakından ilgilendiren küresel öneme sahip bir projenin imza törenini gerçekleştirdik. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesinin, yani kısa adıyla TANAP projesinin imzalarını attık. Yaklaşık yedi milyar dolarlık bu projeyle Türkiye ve Azerbaycan olarak Avrupa enerji arz güvenliği konusunda stratejik bir konuma gelme yolunda önemli bir mesafe kat etmiş olduk.
Temmuz ayında çeşitli şehirlerimizde inşa edilen büyük yatırımların resmi açılışlarını gerçekleştirdik. Kayseri'de toplam yatırım bedeli beş yüz on iki milyon lira olan doksan kalem eserin, Kocaeli'nde toplam yatırım bedeli altı yüz yirmi milyon lira olan yirmi beş kalem eserin, Eskişehir'de toplam yatırım bedeli iki yüz yetmiş iki milyon beş yüz bin lira olan yirmi altı kalem eserin toplu açılışını gerçekleştirdik. Bizden önceki hükümetlerin unuttuğu Iğdır'a toplam elli altı milyon liralık bir yatırımla modern bir havalimanını, Iğdır Havaalanı'nı kazandırdık. Van'da yüzüncü Yıl Üniversitesi bünyesinde altı yüz elli yataklı Profesör Doktor Dursun Odabaşı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni açtık. İstanbul'da tarihimize ve İstanbul'umuza yaraşır bir eserin Cuma Camii niteliği taşıyan on bin kişilik bir kapasiteye sahip Ataşehir Mimar Sinan Camii'nin açılışını yaptık. Ağustos ayında İstanbul'da bir ilki gerçekleştirdik. Anadolu yakasındaki ilk metro hattını, Kadıköy Kartal metrosunu İstanbullu kardeşlerimizin hizmetine sunduk. Yine Ağustos'ta bir ilki gerçekleştirerek yaptığımız özürlü memur seçme sınavı ile memur olmaya hak kazanan engelli kardeşlerimiz için kura çektik. Bu anlamlı girişimle tam yedi bin yedi yüz kırk altı engelli kardeşimizin kamuda istihdamını sağladık. Eylül ayında Denizli ve Manisa Turgutlu'daki toplu açılış törenlerimizle o bölgelerimizde, o vilayetlerimizde yaşayan insanlarımıza eğitimden sağlığa pek çok alanda pek çok hayırlı eser kazandırdık. Yine Eylül'de İstanbul'da İstanbul'un yedi tepesine yedi tünel projemizin ikincisini, yani Kağıthane Piyalepaşa Tüneli'nin ardından Sarıyer Çayırbaşı Tüneli'nin açılışını gerçekleştirdik. Uzunluğu iki bin yirmi beş metre olan bu tünel sayesinde bölgeye ulaşımın tek alternatifi olan sahil yolunun trafik yükünü önemli ölçüde azalttık. Sürücülerimizin bir saatlik yolu beş dakikada kat etmelerini sağladık. Ekim ayında İstanbul'da düzenlediğimiz bir törenle Türkiye'de o güne kadarki en büyük imar hareketi olan bir projeyi başlattık. Ülkemizin yeniden imarı için afet riski taşıyan binaların toplu yıkımını öngören hayati önemi haiz bir projeyi başlattık. Gerçekleştirdiğimiz ilk törenle otuz beş ilimizdeki yetmiş beş farklı noktada üç bin yüz altmış dokuz binanın yıkımını başlatarak bu sürecin ilk adımını attık. Yine aynı ay içinde Van'da bütün Türkiye için çok büyük anlam taşıyan bir açılışı yaptık. Malumunuz geçtiğimiz yıl yirmi üç Ekim iki bin on bir tarihinde Van ve Erciş'te hepimizin kalplerini yaralayan, hepimizi derinden üzen büyük bir depremi yaşamıştık.
Birçoklarının imkansız olarak gördüğü bir işi sadece bir yıl içinde tamamlayarak depremin birinci yıl dönümünde Van ve Erciş'te inşa ettiğimiz toplam on beş bin üç yüz kırk bir kalıcı konutun açılış ve anahtar teslim törenini gerçekleştirdik. Bu konutlarla birlikte yirmi yedi okulun, yirmi dört caminin, on ticaret merkezinin de açılışını yaptık. Yani depremin birinci yıl dönümünde söz verdiğimiz bütün konutları bitirip teslim ettik. Kasım ayında ülkemiz için, milletimiz için büyük öneme sahip iki büyük projeyi hayata geçirdik. Altay Projesi kapsamında üretilen ilk prototip tank ile ülkemizin yüzünü ağartan, savunma sanayimizin geleceği için son derece mühim olan tarihi bir adım atmış olduk. Türkiye, Altay Projesi ile ana muharebe tanklarını kendisi tasarlayıp kendisi üretebilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına girdi. Yine aynı ay içinde bir ilki daha ülkemize kazandırmanın mutluluğunu yaşadık. Domaniç'te Osmanlı'nın kuruluşuna, Dumlupınar'da Kurtuluş Savaşı'mıza şahitlik eden Zafer şehri Kütahya'mızda tam yüz yetmiş milyon liralık bir yatırımın sonucu ve Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olan Zafer Bölgesel Havalimanı'nın açılışını gerçekleştirdik. Yani Kütahya, Afyonkarahisar ve Uşak illerimize ortalama yarım saat mesafede böyle bir modern havalimanı. Görüyorsunuz değerli kardeşlerim, millete hizmet yolunda, medeniyetimizi güçlendirme yolunda asla sınır tanımıyor, asla yorulmuyor, kesintisiz bir şekilde çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Yine son günlerini idrak ettiğimiz bu Aralık ayında da tıpkı bundan önceki yıllarda, aylarda olduğu gibi yine büyük projeleri, büyük tesisleri tamamladık. Milletimizin hizmetine sunduk. dört Aralık'ta düzenlediğimiz bir organizasyonla Türkiye'nin seksen bir vilayetinde eş zamanlı olarak ağaç dikim törenini başlattık. Bugüne kadar Cumhuriyet tarihimizin en büyük ağaçlandırma seferberliğini gerçekleştirmiş bir iktidar olarak dört Aralık'ta yeni bir adım daha attık ve üç buçuk milyon fidanı toprakla buluşturmak için harekete geçtik. on iki Aralık'ta düzenlediğimiz törenle Orman ve Su İşleri Bakanlığımıza bağlı Devlet Su İşleri eliyle tamamladığımız toplam maliyeti on altı milyar lira olan tam yüz on iki adet tesisin yatırımın açılışını gerçekleştirdik. Bunlar arasında yer alan Artvin Deriner Barajı ile yeni bir rekorun daha sahibi olduk. Deriner Barajı Türkiye'de bugüne kadar inşa edilmiş en yüksek barajdır. Bütün dünya genelinde ise en yüksek altıncı baraj olma özelliğine sahip.
Çoruh Nehri üzerinde inşa edilen ve ülkemizin en büyük enerji projeleri arasında yer alan mühendislik harikası bu barajın yüksekliği tam iki yüz elli metre. altı yüz yetmiş megawatt kurulu güce sahip olan bu baraj yılda iki milyar yüz on sekiz milyon kilowatt saat enerji üretimine sahip. Ülkemizde üretilen hidroelektrik enerjinin yüzde altısını bu barajdan karşılayacağız. Proje sadece yedi senede kendisini amorti edecek. İşte biz böyle eserlerle, böyle hizmetlerle, böyle yatırımlarla halkımızın karşısına çıkıyor. Her gün yeni bir rekora, yeni bir başarıya imza atıyoruz. Aynı şekilde on altı Aralık'ta Konya'ya gittik. Ve Konya'da aziz milletimizin asırlık rüyalarını, hayallerini gerçeğe dönüştürdük. Konya Ovası'nı suyla buluşturacak, Konya Ovası'nın susuzluğuna son verecek Mavi Tünel ve Bağbaşı tünellerini tamamladık. Bunlarla beraber altı tesisimizin resmi açılışını gerçekleştirdik. Toplamda dokuz yüz dört milyonluk eser, hizmet ve yatırımı tek bir törenle Konya'ya kazandırdık. Bakınız değerli kardeşlerim, Konya'nın mümbit topraklarını suyla buluşturacak bir projenin hayali ta bin sekiz yüz on dokuzda, yani günümüzden iki yüz yıl kadar önce kurulmuştu. Ne mutlu ki ecdadımızın hayalini kurduğu fakat hiçbir padişahın, hiçbir iktidarın, hiçbir hükümetin gerçekleştiremediği bu projeyi, bu rüyayı gerçekleştirmek bizim hükümetimize nasip oldu. Mavi Tünel vasıtasıyla Konya Havzası'na yılda dört yüz on dört milyon metreküp su aktarılacak. Konya'ya ulaşan bu dört yüz on dört milyon metreküp suyun yüz milyon metrekübü Konya'nın içme ve kullanma suyu olarak değerlendirilecek. Kalanı ise sulama projelerinde kullanılacak. Değerli vatandaşlarım, yılın son günlerinde yirmi yedi Aralık'ta Türkiye genelindeki tüm üniversite öğrencilerimizi ilgilendirecek önemli bir müjdeyi açıkladık. Bakınız, iki bin iki yılında Kredi ve Yurtlar Kurumumuz Türkiye genelinde sadece dört yüz elli bir bin öğrenciye öğrenim kredisi veriyordu. Şu anda biz bir milyon yüz yetmiş üç bin öğrenciye burs ya da kredi veriyoruz. Bu sayı iki bin on üçte bir milyon üç yüz dört bin öğrenciye çıkıyor. Başvuran her öğrenciye hiç kimseyi dışarıda bırakmadan durumuna göre burs ya da krediyi mutlaka veriyoruz.
Bizden önce burs ve krediler üç ayda bir verilirken biz şu anda bunu aydan aya öğrencilerimize teslim ediyoruz. Şehit, gazi, harp ve vazife malulü aylığı alanların çocuklarına, engellilere, yetimlere, yetiştirme yurdunda kalan yedi bin yüz on öğrencimize karşılıksız burs veriyoruz. iki bin iki yılında bir öğrenci kırk beş lira burs ya da kredi alıyordu. iki bin on iki yılında bu rakam yüzde dört yüz yetmiş sekiz oranında artışla iki yüz altmış liraya yükselmişti. Şimdi biz bir Ocak iki bin on üç tarihinden geçerli olmak üzere burs ve kredilere yüzde sekiz oranında artış yapıyor ve öğrencilerimize aylık iki yüz seksen lira ödemeye başlıyoruz. Aylık beslenme yardımını da yüz seksen liradan iki yüz liraya çıkarıyor. Böylece öğrencilerimizin eline beslenme yardımı dahil aylık dört yüz seksen lira geçmesini sağlıyoruz. Yüksek lisans öğrencisi iki bin iki yılında doksan lira alıyordu. Bugün beş yüz yirmi lira alıyor. bir Ocak'tan itibaren yüksek lisans öğrencilerinin aylık burs ve kredisini de beş yüz altmış liraya yükseltiyoruz. iki bin iki yılında yüz otuz beş lira burs ya da kredi alan doktora öğrencisi bugün yedi yüz seksen lira alıyor. Bunu da önümüzdeki haftadan itibaren sekiz yüz kırk lira olarak ödemeye başlıyoruz. Bu yeni rakamların öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili vatandaşlarım, yılın son ayında gerçekleştirdiğimiz bir diğer anlamlı faaliyete de burada özellikle değinmek istiyorum. Bildiğiniz gibi on sekiz Aralık'ta Türkiye adına yetmiş beş milyon adına gerçekten çok büyük bir iftihar anını hep birlikte yaşadık. Göktürk iki adını verdiğimiz yerli uydumuz Çin'den başarıyla uzaya fırlatıldı. Göktürk iki uydumuzdan ilk saatlerde başarıyla sinyal aldık. Bu hafta içinde de uydumuzun ilk görüntüleri elimize ulaşmaya başladı. Tamamına yakını, yani yüzde sekseni yerli mühendislerimiz eliyle yapılan Göktürk iki uydusu Türkiye için, tarihimiz için, geleceğimiz için büyük bir adım niteliği taşıyor. Türkiye gelecekte bilim, teknoloji, haberleşme alanında çok daha büyük adımlar atacak. Nasıl ki son on yıl içinde birçok alanda lider konuma yükseldiyse, uzay araştırmaları alanında da öncü ülkelerden biri haline gelecektir. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum. Evet, inanıyorum. Çünkü ben Göktürk iki uydusunu yapma başarısı göstermiş o bilim insanlarımıza, mühendislerimize, teknikerlerimize, onların yolunda ilerleyen gençlerimize, parlak gençliğimize güveniyorum.
Bu vesileyle buradan bir kez daha milletçe bizlere bu gururu, bu iftiharı yaşatan bilim insanlarımıza, mühendislerimize, emeği geçen herkese şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu büyük projeyi gerçekleştiren TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü'ne, TUSAŞ'a, bu kurumlarımızın değerli yöneticilerine, mensuplarına ayrıca teşekkür ediyorum. Aziz vatandaşlarım, geçtiğimiz yıl Rasat adını verdiğimiz yerli uydumuzu Rusya'dan uzaya fırlatmıştık. Rasat da Göktürk iki uydusu gibi kendi imkanlarımızla, kendi bilim insanlarımızla, kendi mühendislerimizle ürettiğimiz bir uyduydu. Rasat sayesinde Türkiye coğrafyasının yüzde doksan sekizi görüntülendi. Göktürk iki uydusu ise Rasat'tan daha ileri teknolojiye, daha ileri imkanlara sahip bir uydu olarak keşif ve gözetleme yapacak. Çevre ve şehircilik hizmetlerine katkı sağlayacak. Doğal afetlerle mücadele, tarım, haritacılık gibi alanlarda ihtiyaçları karşılayacak. Ormanlarımızı, sahillerimizi, deniz kirliliklerini, kentsel gelişimi, kaçak yapılaşmayı Göktürk iki uydusu ile daha kolay takip edebileceğiz. Aynı zamanda orman yangınlarını, su baskınlarını, heyelan alanlarını, deprem bölgelerini ve bu afetlerden önce alınması gereken tedbirleri de yine bu uydumuz sayesinde tespit edeceğiz. En önemlisi de Türk Silahlı Kuvvetlerimizin keşif ve gözetleme ihtiyacını iki buçuk metre çözünürlüğü olan görüntüler gönderen bu uydumuzla çok daha net şekilde karşılamış olacağız. Evet, Göktürk iki uydusu ile birlikte bu alanda dünyada iddia sahibi olduk. Ve kendi uydusunu imal edebilen yirmi beş ülkeden biri konumuna yükseldik. Şu anda dünyada uydu fırlatma teknolojisine sahip on bir ülke var. İnşallah ileride yapılacak olan çalışmalarla kendi fırlatma istasyonuna sahip bir ülke olabilmek, içinde imkanlarımızı seferber edecek Türkiye'yi bu seviyelere ulaştıracağız. İnanın ülke olarak, millet olarak başaramayacağımız bir iş, ulaşamayacağımız bir hedef, gerçeğe dönüştüremeyeceğimiz bir hayal yok. Ben bu inanca, bu özgüvene herkesten önce gençlerimizin sahip olmasını arzu ediyorum. Onların bu inanca, bu özgüvene sahip olduklarını da biliyorum. Bu vesileyle buradan özellikle gençlerimize seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, sizleri provoke etmek isteyen, şiddete sürüklemeye çalışan kesimlere lütfen prim vermeyiniz. Geçmişte maalesef öğrenci olayları yüzünden Türkiye çok büyük acılar yaşadı. Ağır bedeller ödedi. Dolayısıyla öğrencilerimizi sokağa dökmek isteyenlere, ülkemize benzer bedeller ödetmek isteyenlere karşı lütfen hepimiz duyarlı olalım.
Sevgili vatandaşlarım, önümüzdeki dönemde de Allah'ın izniyle daha yapacak çok işimiz var. Önümüzdeki süreçte bütün adımlarımızı iki bin yirmi üç vizyonumuza, iki bin yirmi üç ruhuna, iki bin yirmi üç hedeflerimize göre belirleyecek, ona göre adım atacağız. Bir yandan iki bin yirmi üç hedeflerine yürürken, bir yandan dev projelerle Türkiye'yi imar etmeyi sürdüreceğiz. Burada iki bin on üç yılında ve sonrasında devam edecek gelecek vizyonumuzdan bazı çok önemli projelerimizden de bahsetmek isterim. Üçüncü Boğaz Köprüsü ve bağlantı yolları yapım çalışmalarına iki bin on üç yılında başlıyoruz. Proje altı milyar liraya mal olacak. İstanbul'un trafiğine ciddi şekilde nefes aldıracak. Büyük projelerimizden olan İstanbul-İzmir Otoyolu projesi Körfez Köprü geçişi inşaatı ile birlikte şu an devam ediyor. Şu anda yirmi iki bin kilometreye ulaşan bölünmüş yol uzunluğumuzu on beş bin kilometre daha bölünmüş yol yaparak iki bin yirmi üçte toplam otuz yedi bin kilometreye çıkaracağız. İstanbul'a yılda yüz milyon insanın kullanabileceği kapasitede üçüncü bir havalimanı kazandıracağız. Çukurova Bölgesel Havalimanı projesini iki bin on beşte bitiriyoruz. Ege bölgemize, İzmir'e Çandarlı Limanı'nı kazandırıyoruz. Kanal İstanbul projemizin çalışmaları devam ediyor. İstanbul ve Ankara'daki metro projelerini tamamlayacak yeni projeleri başlatacağız. Marmaray, Boğaz Tüp Geçidi, İzmir'de İzkaray, Ankara İstanbul, Ankara Sivas, Ankara İzmir hızlı tren hatları bitmiş olacak. Kuzey-güney yönünde on sekiz karayolu ulaşım güzergahı belirledik. Ve buralarda devasa projeler başlattık. Başlatıyoruz. Ovit Tüneli'ni inşallah iki bin on beş yılında bitireceğiz. Kastamonu Çankırı arasında Ilgaz Tüneli'ni inşa ediyoruz. Bu önemli hattaki tünelimiz iki bin on dört sonunda tamamlanacak. Erzurum Bayburt arasında Kop Tüneli'ni inşa ediyoruz. iki bin on beş yılında bitireceğiz. Artvin'de Cankurtaran Tüneli'ni inşa ederek hem bölgenin ulaşım sorununu çözecek hem Kafkasya'dan Anadolu'ya geçişte önemli bir hat elde edeceğiz. Kahramanmaraş'ta Püren tünellerini iki bin on dört sonunda tamamlayacağız. Kahramanmaraş'ı Akdeniz'e bağlarken kuzey-güney yönünde önemli bir hat inşa etmiş olacağız. Malatya'da inşa edeceğimiz Erkenek Tüneli ile de Doğu ve İç Anadolu bölgelerimizi, GAP ve Akdeniz'i birbirine yakınlaştıracağız. Bu tünel de iki bin on dört yılında tamamlanacak.
Ilısu, Yusufeli hidroelektrik santrallerinin inşaatları tamamlanacak. Silvan projesini tamamlayarak tarıma can suyu vereceğiz. Uzun zamandır bir hayal olan ülkemizden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin verimli topraklarına hayat suyu getirilmesini sağlayacak boru hattı projesi çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyoruz. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde inşası devam eden barajlardan sonra on üç Ekim itibariyle dünyada bir ilk olan denizaltı geçişli boru döşeme işlemine de başladık. Projeyi inşallah yedi Mart iki bin on dört tarihinde tamamlayacak. Anamur'dan Geçitköy'e yılda toplam yetmiş beş milyon metreküp içme ve sulama suyu götüreceğiz. Bu miktarı Kıbrıs'ın tamamının toplam su ihtiyacının neredeyse iki misline tekabül edecek şekilde on katına kadar artırma imkanımız bulunuyor. Yine Anamur'dan Girne'ye deniz altına döşeyeceğimiz kablolarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kendisine yetecek, hatta ihraç dahi edebilecek miktarda elektrik ulaştıracağız. İki adet nükleer enerji santralini tamamlayarak Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını büyük ölçüde azaltacağız. Çok önemli ve büyük bir proje olarak SUKAP, yani su, kanalizasyon ve altyapı projesini iki bin on yılında başlattık. Bu büyük projeyi sürdüreceğiz. Sağlık kampüslerinin yapımı devam ediyor. on yedi proje için Y P K onayı alındı. SODES adını verdiğimiz ve başarıyla uyguladığımız sosyal destek programımızı yaygınlaştırarak uygulamaya devam edeceğiz. Türkiye genelinde başlattığımız kentsel dönüşüm uygulamalarını kararlılıkla sürdüreceğiz. Sevgili kardeşlerim, bizim sözümüz sözdür. Bundan önceki on yılda nasıl ki verdiğimiz her sözün arkasında durduysak, nasıl ki vaat ettiğimiz her projeyi gerçeğe dönüştürdüysek, bundan sonra da iki bin yirmi üçe kadarki bütün taahhütlerimizin arkasında olacağız. Birlik içinde, kardeşlik ve dayanışma içinde inşallah milletimize, ülkemize çok daha büyük sevinçler, çok daha büyük başarılar yaşatacağız. Bugüne kadar dik duruşumuzu koruduk. Bayrağımızı onurla dalgalandırdık. Pasaportu, parası dünyada itibar gören mazlum ve mazlumlar için umudun adı olan bir Türkiye imar ettik. Çok daha iyisini gerçekleştirecek güçteyiz. Biz yaptık, yapıyoruz. Hiç kuşkunuz olmasın. Çok daha iyisini yaparız ve yapacağız. Ben konuşmamın sonunda bu ülkenin birlik ve beraberliği yolunda can vermiş olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. iki bin on üçün Ülkemize, bölgemize, komşumuz Suriye'ye, Suriye halkına, Filistin halkına, Irak halkına, onlarla beraber dünyanın bütün mazlum halklarına barış, huzur, istikrar getirmesini temenni ediyorum. Bu düşüncelerle iki bin on üç yılının bir kez daha hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyor. Güzel ülkemizin bütün vatandaşlarını sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.